Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hero Tycoon iki oynuyoruz.
Ki oynuyoruz.
Yani kahramanlık oyunu. Şimdi arkadaşım Şükrü ile beraber bir şeyiz. Şükrü, söyleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalıma ve <clears throat> kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ab Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Oyun efsane, herkes oynuyormuş galiba bu oyunu. Arkadaşlar bir de oraya kalp attık çünkü Şükrü bu oyunu çok sevmiş.
Arkadaşlar bir de videonun sonunda e, size nasıl bağlanılıyor onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bunu da göstereceğiz. Ee, şimdi önce e, geliyoruz.
Oynayalım.
Evet, oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi biz neredeyiz? Heh, zaten aa, oyuna bak. Efektlere bak. Oh my god, bu güzel.
Arkadaşlar siz de bu oyunu yüklemeyi ve oynamayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir oyun.
Evet, oyun güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne gücü kazandırıyormuş? Dönüş kanlı. Yani kan topluyorsun, hızlandırmak. Yani bu da gizlilik. Yani bundan görünmezlik oluyorsun galiba. Burada hızlanıyorsun. Bunda e, rakibin gücünü azaltıyorsun. Evet. Bir de silahlar. Aa! Niye atıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi biz Doktor Strange olacağız. Çünkü Doktor Strange'i çok seviyoruz.
Ve değneği çok güçlü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki vuruşta falan öldürür. Arkadaşlar şimdi sinirden vurmak istiyorum. Arkadaşlar iş adamında neler varmış bir bakalım. Bir şey yok galiba, evet. Evet. Evet arkadaşlar, yokmuş. Arkadaşlar sinirden şimdi bu silahı şey yapmam gerekiyor. Var var var. Ya. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Şimdi neredeyiz? Buradayız. Tabii ki de buradayız. Olacağız da. Arkadaşlar buraya geliyoruz ve duvarlarımızı yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz burada film izliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. iki bin beş yüz paramız oldu. Çok güzel. Hmm. Duvarımızı yapıyoruz. Kapımızı yapıyoruz. Kapı en önemlisi tabii ki de. Duvarımızı yükseltiyoruz. Kimse gelmesin diye. Öyle bir yükselttik ki.
Arkadaşlar öğretmen kaplarını da yapıyoruz.
Çünkü arkadaşlar onlardan para geliyor.
Evet arkadaşlar, bunlardan iş makinesinde para geliyormuş. Bunu e, ilk defa öğrenmiştik. İyi ki öğrenmişiz. Ee, şimdi ben buradan paramı alayım. Şuradakilerini yapamam çünkü çok şey. Tamam. Hmm, o yüzden de arkadaşlar deneyi yapmaya çalışacağız. Deneyi yapılıyor mu? Evet arkadaşlar, deneyimizi yaptık. Bu değnek çok güzel arkadaşlar. Sihirli bir de. Sihirli değnek adı. Arkadaşlar şimdi bunu da yaptık. Arkadaşlar biz kaçıncıyız acaba onu bilmiyorum. Arkadaşlar biz birinciyiz. Evet birinciyiz. Oley. Şimdi birinciyle gidiyoruz. Hayır. Burası değil ya. Karavanımızı yapacağız. Şimdi başka kişiler öldürme zamanı. Kimi öldürsem bilmiyorum ki. Aha bu pipsi. Tipsiz.
Arkadaşlar Iron Man'ı öldürüyoruz.
Iron Man mi? Evet Iron Man. Seni gidi Iron Man. Merdivenlerini ver. Ver dedim. Aa vermiş. Arkadaşlar bu oyun mükemmel. Siz oynamayı unutmayın. Aa çıkamıyorum. Heh, tamam. Arkadaşlar burası da olmamış. Olmadıysa ben gideyim. Heh.
Arkadaşlar keskin nişancıya e, da alak. Belki lazım.
Evet, keskin nişancı kesinlikle lazım olur. La. Gel buraya. Tipsiz. Arkadaşlar bu beni, bu tipsiz beni yenemez. Çünkü onun adı tipsiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar merdiveni alamıyorum. Çok saçma, kolay çok saçma geliyor. Ha aldı arkadaşlar, almışım. Ee, şimdi bom bom bom. Şu kıza çıkacağım. Kız. Alo. Lan benim evime gidiyor. Benim evime gidiyor.
Kapıyı kapattı. Onun evi, onun.
Arkadaşlar bunun evi mi?
Evet, onun evi.
Galiba. Evet arkadaşlar onun evimi sanmıştım. Benim evim nerede o zaman? Sen de biraz konuş.
Arkadaşlar e, Salih arkadaşım biraz karıştırdı. Çünkü arkadaşlar karıştırmamak bayağı bir zor.
Kay karıştırmak bayağı bir zor demek istedin. Ee, gidelim. Şuradan hemen. Arkadaşlar çok paramız oldu. Zenginiz. Kapansana. Kapan. Kapanmıyor.
Arkadaşlar kapatamıyorum. Ha tamam. Arkadaşlar oyun çıldırdı. Tavanımızı yapalım. Merdivenimizi. Bunu arkadaşlar yaptık. Of. Mis gibiyiz, mis gibi. Kaçıncıyız? Hala birinciyiz arkadaşlar. Çünkü biz önce yaptık. Paramızı da çaldık. Daha yaptık yaptık. Duvarımızı yapıyoruz. Üst kata geçtik. Üst kata geçmeden önce hemen şu paralarımı alıp gidiyorum. Başka bir tipsizleri öldüreceğim. Başka tipsizler tabii ki. Hulk'a gidiyorum arkadaşlar. Hulk tipsizdir. Bunu bilirsiniz. Çünkü Hulk'u Hulk makine bile yer. Ağzına sokar diye. <laughs> Çok komik bir laf. Şuradan baltamı alıyorum. Ve dövüşüyorum. Ya! Tabii ki de.
Arkadaşlar bir de aktarma noktasında e, yapınca burada
Arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Şuradaki yere. Arkadaşlar bu keskin nişancı yapmamış. Döverim. Şimdi bakıyorum kimler var. Birisi ölmüş şurada. Birisi de şunu öldürmüş.
Ha, şarjım bitiyor.
Lan. Lan. Arkadaşlar onu öldürüyorum. Kafadan. İki para mı? İki mi? Lan ben iki, lan ben iki para hak etmiyorum. Lan iki para ne? İki T L'cik.
Arkadaşlar bazıları paralarını bitiriyor ve geliyor.
Çok sıkkınım. Ya iki lira verdiler bana. Ama benim iki binim var. Doğru iki lira. Arkadaşlar.
Arkadaşlar birisi evimize tabii ki de girmemiş. Çünkü bu bizim evimiz değil.
Ulan yine unutmuşum. Arkadaşlar. Öldük.
Arkadaşlar görüyorsunuz iki vuruşta öldürdü bizi.
Tabii çünkü çok e, çok şey demiştim.
Arkadaşlar yorumlara yazma. Ne vuruyor?
Arkadaşlar kapıyı kapatamıyorum. Bu nasıl bir kapı?
Arkadaşlar, arkadaşlar sonra bir tane daha e, hmm, arkadaşlar akşam da video çekeriz belki. Bilmiyoruz.
Çekeriz. Çekeriz. Hepsini yaptık arkadaşlar.
Ekipman dolabımızı yaptığımızda arkadaşlar <clears throat> olduk. Arkadaşlar şimdi biz olmamışız. Alo. Ver lan. Heh, arkadaşlar. Şimdi Doktor Strange olduk. Bir de son kez söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak çıldırdım ha sizin için.
Arkadaşlar delirdi Salih.
Neyse şöyle gideyim.
Yıldızlara yaşıyor.
Arkadaşlar bir de yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlarınızı takip edin. E, yorumlarınızı yaparım. Tabii ki de. Yorum yazmayı unutmayın bir de. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi başka tipsizler öldürmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar merdiven. Galiba bu.
Arkadaşlar bu benim merdivenim olma, olması lazım.
Evet.
Çünkü ben önceden şu tipsizde yenilmiştim. Hepsi tipsiz. O yüzden de onları yenmem gereken... Dur.
De, tipsizler var.
Buraya. Evet dur. Hemen şuradan bir tane zıp yapayım. Kullan şuradan bir tane.
Hayır hayır yapma.
Arkadaşlar hemen şuradan gidiyorum. Şuradan hemen. Evet. Arkadaşlar yanlış yerden gitmişim. Kestirme yolu orası değilmiş. Kafam karışıyor ya. Evimi de karıştırıyor. Şimdi gideceğiz, gideceğiz arkadaşlar şimdi. Kestirmeden gidiyoruz. Ama biz niye gidiyoruz işte? Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum.
Arkadaşlar yine evsini karıştırdı.
Hayır benim evim. Aa benim evim değilmiş ama. Ama yine de buradan bir şeyler çalayım. Tipsiz. Yok. Evet tipsiz yok. Dünyanın kralı benim. Bana itaat edin. La ya. Ne güzel yaptım ama. Arkadaşlar bir de biz bu değneği vurduğumuzda sihir saçıyor, görüyorsunuz. Kırmızı bir şey çıkıyor. John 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 John. Arkamızdan. Çünkü biz kahramanız.
Mesela arkadaşlar bir yeri kırdığımızda da oluyor.
Arkadaşlar bir deneyelim. Arkadaşlar bir yeri kırdığımızda da oluyormuş. Şükrü arkadaşımız doğru söylemiş. Arkadaşlar lan bir tipsiz var. Pis. Sana kırmızıyla saçarım. Arı gibi sokarım. La öl. Öldü be. Merdivenim var mı be?
Yok.
Hayır evini yapmış.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Uf, çıldırdım.
Arkadaşlar bir de ben neden konuşmuyorum? Çünkü Salih arkadaşımın rahatsız olmasını istemiyorum. Çünkü e, o benim misafirim. Dün bizi attı.
Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Arkadaşlar böyle videolar ara sıra çekeriz. on bin like gelirse diğerini de çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benimki çok az kaldı. Hala birinci biziz. Hiç ayrılmadık da biz bizden. Gidelim. Şunu alalım. Kaçalım. Arkadaşlar bunu yapamıyoruz. Bunu bil, bil, bilmiş olduk. Şimdi gidip şunu alıp kaçalım. Volkan evine gidiyoruz arkadaşlar.
Evet orada balta alacağız.
Balta. Balta hiç güzel değildir ama öylesine alıyorum. Tipsiz balta. Arkadaşlar size bir tane bilgi vereceğim. Şu buzlardan, şu beyaz buzları görüyorsunuz. Şu. Bunlardan hızlı gidebiliyorsunuz. Bakın gidiyorsunuz. Ama lacivert paketlenmiş, yani şu lacivert olanlardan gidemiyorsunuz. Bakın çok yavaş.
Arkadaşlar ben
Ama ama şimdi hızlı, yavaş. Bunlar e, birisi sizi kovalarken sakın bunlara değmeyin. Çünkü işiniz bitti demektir. Arkadaşlar buranın sahibi yok galiba. Evet. Buranın sahibi yok.
galiba arkadaşlar bazıları oyundan çıktı.
Evet. Çıkmış olabilirler. Çünkü işleri olabilirler. Niye çıkıyorsunuz arkadaşım? Oyun güzel değil miydi?
Evet. Büyük büyük bir dünya.
Arkadaşlar şimdi lacivertler demiyorum hızlıca. Oo, oo, uf, uf. Tamam. Gidiyoruz. Daha oyun bitmedi arkadaşlar. Oyunun bitmesine daha çok var. Arkadaşlar buradan keskin nişancımı alıp gidiyorum.
Arkadaş Arkadaşlar oyun bir tane bitince şey oluyor zaten.
Evet, puanımız yazılıyor. Arkadaşlar hala birinciyiz. Niye birinciyiz anlamıyorum. Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum, şuradaki evime.
Yine arkadaşlar yine Salih evini karıştırıyor.
Gerçekten.
Evet.
O, o benim evim değil.
Git bak. Git yap bak o. O senin evin.
Neyse. Ha, şurada benim evimmiş. Şimdi buradaki bekçiyi öldüreceğim.
Arkadaş, arkadaş, arkadaşlar bekçiler hiç ölmüyor zaten.
Çat. Öldü. Evet. Bekçi öldü. Arkadaşlar bekçiler öldüğünde bak, bekçilere keskin nişancıyla vurduğunuzda şuradaki kapı açılıyor. Biliyorsunuz ki böyle bir şey var. Ar- arkadaşım Şükrü de bilmiyor. Ona şimdi öğrettim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi öğrendi Şükrücük.
Arkadaşlar bir de oyun bitence e, video çıkarsa kazanmıştınız.
Evet.
Fight çıkarsa kazanmadınız.
Yani victory yazarsa kazanmışsınız ya da fail çıksanız işiniz bitmiş demektir.
Yenildiniz.
Evet. Şimdi biz hala birinciyiz tabii ki de. Bak. Birinci miyiz? Evet arkadaşlar, hala birinci.
Arkadaşlar tekrar, tekrar söylüyoruz. Abone ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. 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 Şimdi gördüm.
Evet, hayır çoktan vardı.
Arkadaşlar görmemişim.
Ben gördüm de söylemedim.
Yani yine de fazladan merdivenim oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz bu akşam Kadir Gecemiz. Kadir Gecemiz kutlu olsun.
Ve herkes oruç tutmayı unutmasın.
Tabii ki de. Biz şimdi oruçluyuz tabii ki de. Evet.
Arkadaşlar ve sizin için zor dayanıyor.
Tabii ki de. Sizin için her zaman şey yapıyoruz. Video falan çekiyoruz. Siz de bizim için abone olmanız ve bildirimleri açmanız ve like atmanız ve yorum atmanızı unutmayın. Dört şey istiyorum tabii ki.
Arkadaşlar e, Salih bildirimleri açmak zaten yorum ha. Salih, da, Salih bunu bilmiyor.
Gerçekten.
Evet, bildirimleri açmayı. Mesela arkadaşlar çan işaretine bastığınızda yorum yapabiliyorsunuz.
Ben konuşuyorum artık.
O bildirim açmak demek.
Evet. Şimdi öğrendim. Teşekkürler Şükrü arkadaşıma.
Konuşayım. Lan.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bir param yok. Evet doğru, param yok. Arkadaşlar şimdi gidip paralarımızı alacağız. Hala ben şey miyim? Evet. Evet. Arkadaşlar sinirden patlıyorum. Sinirden. Hıa! Sinir. Sinir krizi geçiriyorum. Evet, çok güzel sinir krizi geçirdim.
Arkadaşlar yakında Hello Neighbor Komşu diye bir oyun çıkmış. Deneme sürümü. Biz de e, sonradan onu oynayabiliriz. Eğer isterseniz. E, şimdi biz gidelim. Arkadaşlar şimdi tavanı yapmak altı yüz bin diyor. Aktarma noktasını yapıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Evet. Evet. Şimdi para. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Paralar daha çıkmamış. Paralar paralar gelsin paralar. Ama paralar gelmedi. Gerçekten ya. Beklemem mi gerekiyor? Ra! Arkadaşlar gitmeme gerek yok. Direkt ben şuradan atlayabilirim. Arkadaşlar dışarı çıkacağım. Hemen dışarı çıkmak için şuradan hemen. Hemen arkadaşlar şuradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi bu Noel Baba'ya vuracağım. Noel Baba'nın gözüne. Çat. Çat. Olmadı. Çat. Şimdi oldu arkadaşlar. Noel Baba'mız öldü.
Arkadaşlar yorumlara.
Nırı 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 öldü, tamam. Cenazesi de durduk. Ee,
Arkadaşlar belki de kazanamadan oyunu bitiririz. Çünkü birazdan ezan okunacak.
Arkadaşlar sonra ezan okuduk, namaz kılacağız. O yüzden vaktimiz olmayacak. Arkadaşlar bomba! Oh, bu kadar.
Vervenisini alsana.
Arkadaşlar merdivenden alıyorum. Ve onu çok pis yapıyorum. Arkadaşlar ondan korkmam ben çünkü bebek ya.
Korkarsın neden biliyor musun? Kaç kaç.
Arkadaşlar canım az. Şuraya hemen kaçtım arkadaşlar. İşte bu.
Arkadaşlar altı milyar yapınca oyunu bitirebiliriz.
Arkadaşlar bu ne? Küçük Sihir Dizisi diye bir şey varmış.
Galiba arkadaşlar o bizi güçlendiriyor.
Galiba. Bakalım. Tamam.
Arkadaşlar.
Bu bizi, bu bizim alanımız. Eğer bu alanda savaştığınızda çok güçleniyorsunuz. Daha da güçlü yapıyorsunuz tabii ki de. Şimdi ben gideyim.
Ama ben ne koyuyor?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah paralarımız olmuştur. Evet arkadaşlar olmuş. Paralar paralar gelsin paralar. Hem de iki bin, iki bin, on bin diye bir para çıkmış, şaka yaptım.
Arkadaşlar belki de yorumlara Şükrü neden oynamıyor, Salih oynuyor? Onu diyebilirsiniz. Arkadaşlar çünkü Salih benim misafirim.
Arkadaşlar çünkü ben ondan Blokmango'da iyi olduğum için Şükrü bana veriyor. Yani e, Şükrü'ye biraz daha Blokmango öğretince tabii ki de oynayacak. Tabii ki de o şey yapacak.
Ama arkadaşlar ben de e, Blokmango ustasıyım, o uzman.
Evet. Öyle diyebiliriz. Yani e, o da uzman olacak benim gibi. Benden iyileri olab benden bir iyileri olabilirler ama ben onları da yenerim arkadaşlar. Ça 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 ça. Keskin nişancımla tak tak yaparım. Onu çat. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar çok az para, çok az para yaptık mı? İşini işte bu, işte bu, işte bu yaptık demektir. Arkadaşlar oyun bitecek. Ee, tekrardan söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kaç kere söyledik bak, lütfen atın.
Aha.
Arkadaşlar yaptık. Şimdi dönebiliriz. Kazanan biziz.
Şimdi evimize dönüyoruz arkadaşlar ve altı milyar para yapıyoruz.
altı milyar değil, trilyon milyarı. Yani aynı şey yani.
Üste üste. Ne yapıyorsun?
Yine de ben bu paraları almak istiyorum. Sevdim paraları. Paralar, paralar gelsin paralar. Tavanı yaptım. Kazanan benim arkadaşlar. Şimdi sizin için başardım, yaptım ve bunu başardım.
Arka-
Arkadaşlar burada üç kişi oynuyormuş. Ben birinciyim. Onlar da ikinci, üçüncü. Ve kazanan benim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi nasıl bağlanmayı öğreteceğiz.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Nasıl yapacağımızı göstereyim. Arkadaşlar buradan e, e, kullanıcı adını yazıyoruz. Yani arkadaşınızın adını yazabilirsiniz buradan.
Blokmango'daki
Tamam. Arkadaşlar yazdınız, tamam mı? Yazdınız. Gidiyorsunuz ana sayfaya. Hero Tijan ikiye basıyorsunuz ya da istediğiniz oyunda şey yapabilirsiniz. Buradan şey yapabilirsiniz. Evet. Sonra gidip şuraya basıp şu artı olan yere basıp mesela başka arkadaşlarımızı çağırabiliriz. Mesela ben Bedwars'taki bir kişiyi çağırıyorum. Ee, mesela bir kişiyi çağırdın ya arkadaşlar. Sonra şurada bir tane davet veriliyor şurada.
tik işareti veriliyor.
Tam da evet, tik işareti ve çarpı işareti veriliyor. Siz de evet tik işaretini işaretlerseniz onunla birlikte oynayabilirsiniz.
Ve arkadaşlar son kaynak yükleme çıkacak, ona da basın, sonra sonra oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar bir arkadaşınız oyunda bile olsa Oradan bile şey yapsanız olur. Ee, yapsanız yeterli. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Hadi görüşürüz. Haydi öptüm. Bye.